Allahu fi ve akhirah kim Allah'ın dünya ve ahirette aracısız kendisine yardım etmeyeceğini düşünüyorsa böyle inanıyorsa felyamdut bi sebabin ila as-samaa'i thumma alyaqta falyanzur hal yuzhiban nakeeduhu ma yaghir evet göğe çıksın çıkabiliyorsa çıksın yani arşa çıksın yani Allah'tan başkasıyla da ilişkisini kessin o aracı koyduklarıyla ilişkisini kessin bir baksın bakalım Allah yardım ediyor mu etmiyor. Mu? Yani daha doğrusu aracı koydukları Allah'ın yanında mı değil mi? Aracı koydukları Allah'a ulaşmış mı ulaşmamış mı bir baksın. Yok bunu yapamıyorsa o zaman ille de bir yardımcı diye öfkelenmesine gerek yok. Bu öfke kendisini yer bitirir, imanını yer bitirir. Aslında bu öfkenin ne olduğunu biz bir başka ayetten anlıyoruz. Furkan suresinin 27. ayetinde Şimdi birini aracı koymuş dünyada. Demiş ki bu beni cennete geçirecek. Tamam bulduk. Yani kıyak cennet. Hani kıyak emeklilik var ya? Kıyak cennet. Nasıl efendim? Yani bağlan rahat et. Bağlan rahat et. Cenneti garantiyle. Gitmiş ahirete Allah'ın huzuruna çıkmış. Şimdi cennete geçirecek dediğinin hesabı gelmiş. Orada seyrediyor. Allah! Adam cenneti getirecek dediği Efendim hadi bakalım. Git. Ben yani. Sen bu kadar adamı aldattın veya bu kadar adam sana bakarak aldandı, dönüp de o sizin dediğiniz değilim demedi. Allah'tan korkun demedi. Allah'ın kitabına uyun demedi benim bana Allah'ın sıfatlarını yakıştırmayın demedin. Şeytanın askeri olmayın demedin. Beni yoldan çıkarmayın demedin. Beni alet ederek günah işlemeyin demedin. Ben hadi bakalım yıkın karşımdan dedim. Şimdi orada bu adamın bu adamın ne hale geleceğini ayet resmediyor. Oradan ahiretten bir. Yevme ya'uddu zalimu ala yedeyhi yekulu ya leytenittekaltu ma'ar rasulü Tam göstereyim böyle yapacak diye. Eli, dişlerini elinin kemiğine geçirecek diyor. Aynen ayette. Ya abduz zalimu ala yedey. Diyecek ki Ya leyten ittegeltüme ar-rasulü sebeyle. Ne olaydım? Ne olaydım? Keşke rasulün izini takip etseydim. Arkasından gelen ayet daha ilginç. Ya veylete leyteni lem ettehiz Fulanan, halile. Keşke olaydım falanca adamın peşini izlemeye. Fulanan, aynen fulan, fulancanın peşini izlemeseydim. Diyecek. Allah aşkına söyler misiniz? Rabbimiz daha ne desin? Daha açık nasıl konuşulur? Bu da yetmezse kim ne yeter?